Google Adwords Anahtar Kelime Planlayıcı, Google reklamları kullanacağınızda yararlanabileceğiniz ücretsiz bir araçtır. Google Keyword Planner olarak da bilinen bu araç anahtar kelime planlaması gerçekleştirme ve reklam kampanyalarınızda en doğru anahtar kelimeleri bulmada sizlere yardımcı olur. Web siteleri üzerinde arama motorlarında ön sıralarda çıkmak isteyenler doğru anahtar kelimeleri seçmelidir. Anahtar kelime seçiminde kullanabileceğiniz çok sayıda araç bulunuyor. En çok tercih edilen anahtar kelime planlayıcılar arasından Google Planlayıcısı bulunuyor. Anahtar kelimeler özellikle SEO çalışmaları yürüten işletmeler ve web sitesi sahipleri için çok önemlidir. Anahtar kelimelerinizin üst sıralarda yer almasını istiyorsanız Google Anahtar Kelime Planlayıcısı tercih edebilirsiniz. Google Adwords Anahtar Kelime Planlayıcı nasıl kullanılır? Google Adwords Anahtar Kelime Planlayıcı kullanabilmek için öncelikle Google Reklamlar hesabına sahip olmanız gerekiyor. Daha sonra Google reklamları üzerinden sağ üstte yer alan araçlar bölümüne tıklayarak anahtar kelime planlayıcısına giriş yapabilirsiniz. Google son 15 ay içinde harcamaya yapmayan hesapları devre dışı bırakıyor. Devre dışı bırakılan hesaplarda tekrar para yükleyerek kullanım başlayabilir. Ancak bu sefer 3 ay içinde harcama yapmazsanız devre dışı kalma işlemi yine olur. Anahtar kelime planlayıcıda iki farklı seçenek sizleri bekliyor. Anahtar kelime bul, burada sizlerin yazdığı anahtar kelime ile birlikte sistem tarafından önerilen bazı anahtar kelimeler görülüyor. Bu bölümde ilgili kelime gruplarının geçmişteki performanslarına ait detaylı veriler sunuluyor. Arama hacmi ve tahminleri alın, bu bölümde ise size ilerleyen dönemde belirlediğiniz anahtar kelimede verdiğiniz tıklama başı teklif ile belirlenen tutarda kaç tıklama alabileceğinizi gösteriyor. Google Anahtar Kelime Planlayıcı bu bölümde tahmini bilgiler sunuyor. Yazdığınız anahtar kelime gruplarında ve önerilen anahtar kelimelerde daha önce 12 ay boyunca aranma durumu, rekabet durumu, cihaza göre arama sayısı, en düşük ve en yüksek maliyetleri gibi birçok unsuru görebilirsiniz. Ekranın üst bölümünde ülke ve dil değişikliği yaparak farklı bölgelerde yer alan istatistiklere de ulaşabiliyorsunuz. Kelimeleri dile göre revize edebilirsiniz ve istediğiniz dil ve kelime grubu hakkında araştırma yapabilirsiniz. Google Adwords Anahtar Kelime Planlayıcı sizlere aklınıza gelmeyen ve kitleniz tarafından aranan farklı anahtar kelime gruplarını görme fırsatı verir.
Google Adwords anahtar kelime planlayıcı ücretli mi? Google Adwords anahtar kelime planlayıcı Google reklamlar hesabınız aktif olduğu sürece ücretsiz olarak kullanılabilir. Bu süreçte tüm özelliklere ücretsiz erişiminiz söz konusu olmaz. Bazı özellikler belirli şartlarla erişime açılır. Tam arama hacmi ve reklamlar yeterli para harcamayan kullanıcıların erişimine kapalıdır. Aktif kampanyalarınız yoksa Google Anahtar Kelime Planlayıcı sizlere daha sınırlı veriler sunacaktır. Ancak etkin kampanyalarınız varsa daha nitelikli ve işe yarar veriler elde edebilirsiniz. O araç ile anahtar kelimelerle ilgili birçok veriye ulaşma şansınız bulunuyor. Google Adwords Anahtar Kelime Planlayıcı hangi verileri sunar? Google Adwords Anahtar Kelime Planlayıcı çok sayıda SEO uzmanı ve dijital pazarlama uzmanı tarafından etkin olarak kullanılan bir araçtır. Google reklamları ve içerik planlamalarında çok özel verilere ulaşabilmede sizlere yardımcı olur. Google Adwords Anahtar Kelime Planlayıcı ile şu verilere ulaşabilirsiniz. Google reklamlar hesabınızdaki harcama tutarınıza bağlı aylık aranma hacmi. Geçmiş arama hacimleri bilgisi. Mobil cihazlardan arama hacimleri bilgisi. Anahtar kelimeye yakın yeni anahtar kelime fikirleri. Google reklam rekabet durumu. Reklam gösterim payı. Konum ve cihazlar için tahmin fikirleri. Önerilen teklif detayları. Organik olarak ortalama pozisyon ve gösterim payları durumu. Tekliflerinize göre gösterim ve tıklama tahminleri.